Bugün sizlerle Brawl Stars'ın yeni bölümü, ya ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni hesabımı göstereceğim ve birkaç oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size hesabımı gösteriyorum. İsmim bu arada Muro King arkadaşlar. 6091 kupayım. Gördüğünüz gibi şu an 409 kupa şerim var gördüğünüz gibi. Karakterlerimi tanıtıyorum arkadaşlar. En çok kupadan ben şey yapıyorum. En çok kupa arkadaşlar. Bull, Daryl, Bea, El Primo, Shelly, Jackie, Rico, Sandy. Sandy bu arada arkadaşlar daha dünden önceki gün çıktı. Ben de şaşırdım arkadaşlar nasıl efsanevi çıktı diye. Carl, Bibi, Colt, Poco, Max, Penny, Rosa, Nita, Genie, Bo, Barley, Jessie, Brock, Tick, Dynamike, 8 bit. 8 bit arkadaşlar dün çıkardım. Evet. Bu arada arkadaşlar yeni karakter için kutu biriktiriyorum. O yüzden kutuları açmıyorum. Bu ilk kutum benim. Kutuları biriktireceğim daha. Şimdi arkadaşlar ilk bir maça girelim Sandy ile. Benim en sevmediğim harita bolluk ve kıtlık arkadaşlar. Bir el oynayalım. İnşallah internet çeker. İnternet sorunu olmaz. Hatta durun ben internetin güzel çektiği bir yere geçeyim. Arkadaşlar kutumu kırayım. Bu arkadaşlar aşırı yavaş kutu kırıyor ya. Ben o yüzden biraz sevmiyorum bu karakteri. Çok aşırı yavaş kutu kırıyor. Biraz yüksek seviye olsa, kupa olsa biraz daha hızlı kırabilir. Ama adamları güzel öldürüyor. Onda sıkıntı yok. Adamları öldürmekte bir numara. Şunu aldım. Şunu da aldım. Seni alamam. Sen git. Sen de git. Seni sevmiyorum. Arkadaşlar ikinci mi olacağız? Birinci mi olacağız? Şimdi göreceğiz. Şimdi adam nerede? Ve arkadaşlar birincilik geliyor sanırım. Ama hayır, internet çekmedi ya. Of. Tam öldürüyordum. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. 8 kupa aldık güzelce.
Bakalım görevlere arkadaşlar. Yeni görev gelmiş. 3 maç kazan. Jackie ile oyna. Jessie ile oyna. Arkadaşlar bu haritada Jessie çok güzel olmadığı için ben iki kere kazandım. Arkadaşımla oynuyorum bu arada. Arkadaşım benim Timur diye bir arkadaşım var. Onunla oynuyorum. Onunla iki kere kazandık. Yani iki kere kazanmadık da. İkinci olduk iki kere. İkinci olunca da sayıyor. Bir kere daha yapayım. İnşallah eksi yemem. Hadi bakalım. Bu arada ortası kaynıyor. Ya git ya. O kutular benim abisi. Senin değil. O kutular benim. Git. Defol. Defol git. Şerefsiz. Öldürürüm lan seni. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Eğer yorumları şey yapabiliyorsam, açabiliyorsam, yorumlar varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Nasıl oynuyorum? Kötü mü, güzel mi? Sanırım öleceğim ama evet. Ah, öldüm. Evet arkadaşlar. Bu arada yeni karakteri göstereyim size arkadaşlar. Yeni karakter arkadaşlar Nani. Biraz inceleyelim. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ın ikinci bölümü gelsin mi? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada her like Brawl Stars gelsin demek arkadaşlar. Like atarsanız ikinci bölümü de gelecek. Şöyle gördüğünüz gibi nişan oluyor arkadaşlar. Şurada bir de ultisini göstereyim size. Ultisi de arkadaşlar, diyelim ki arkadaşınızla oynuyorsunuz. Çalıya girdiniz, tamam mı? Arkadaşınıza diyorsunuz ki arkadaşım gel de beni koru diyorsunuz. Siz ultinizi uçururken arkadaşlar arkadaşınız da sizi koruyor. Bu arada ben bunu güzel kontrol ediyorum ha. Çarptım. Olmadı. Bir daha. Bakın. Şu şekilde kontrol ediliyor. Oğlum çarpmadı lan he. Çarpılıyor böyle, kendisi şeyden çıkıyor vurduğunda. Ondan sonra ilerliyorsunuz, adamı şöyle öldürüyorsunuz. Yani güzel bir karakter. Ben o yeni karakter için şey yapıyorum arkadaşlar. Kutu biriktiriyorum. Bir daha Jessie ile oynayalım. Arkadaşlar bu arada benim eskiden ismim şeydi, Leon'du. Benim kardeşim koymuştu. Ben eskiden Brawl Stars'ı çok sevmiyordum. Ondan sonra ben Brawl Stars oynamaya başladığımda arkadaşlar ismimi değiştirdim yani. Daha çok olmadı. Daha dün değiştirdim ama artık ismim Muro King arkadaşlar.
Arkadaşlar isterseniz şimdi ID'mi verebilirim. İsteyenler beni arkadaşını ekleyebilir arkadaşlar. Şu maç bitsin, ID'mi vereyim arkadaşlar size. Siz ekleyin beni. Şöyle pusayım birazcık. İkinci olmam gerek arkadaşlar. İkinci olursam sayıyorlar çünkü. Arkadaşlar sessiz oluyorum ki ikinci olmayı başarayım. Veya birinci. İnşallah birinci olurum da çok ihtimal vermiyorum yani. Şurada pusayım. Abi adam beni görecek. Hepsini aldım. Arkadaşlar ve birincilik. 100 jetonu kaptık arkadaşlar. Şimdi geriye kaldı arkadaşlar. Bu gerçek, acaba gerçekten YBJ mi? Bakayım. Olabilir. Yok lan değil. O daha fazla kupası değil. Arkadaşlar isterseniz bir el daha oynayayım. Görevlere bakayım bir de. Ya karakterli görevler olsa yapacağım da karakterli görevler yok. Bakın kilitli hepsi. Hepsi Brawl Pass'a özel arkadaşlar. Brawl Pass'ı alsam aslında yapacağım da hepsiyle. Hadi bir kez daha oynayayım Jessie'yle. Sevdim Jessie'yi. Keşke arkadaşlar Brawl Stars'ı yeni başladığımda şey yapsaydım arkadaşlar. Keşke açsaydım. Yani kanal video çekseydim yani demek istiyorum. Neyse ben diğer kutuları kasayım şimdi. Robot geldi. Git lan. Benim ok. Oha! Abi ya! 60 canla kurtuldu benden. Neyse.
Arkadaşlar şimdi size ID'mi vereyim. Siz de beni çağırabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika. Olmadı ya. Bir daha arkadaşlar, bir daha geleyim. Şunu iki kutu yapayım arkadaşlar. Ondan sonra size ID'mi vereyim. Şimdi ben şu kutuyu kırayım. Abi az önce ben o 8 biti nasıl öldüremedim ya. Minnacık canı kalmıştı. Neyse. Arkadaşlar minigun gibi sıkıyor yani. Ne bekliyorsunuz ki? Arkadaşlar inşallah sesim düzgün geliyordur. Çünkü çok bilmiyorum nasıl sesimin nasıl geldiğini. Belli olmuyor yani. Yine 8 bit. Bulaş. Gale var. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Siz sevdiniz mi yeni karakteri? Ben çok sevmedim, açık konuşayım. Ah, eksi 7. İnşallah. Of. Neyse arkadaşlar. Ya taktım kafayı ya. Bunu ilk kutu yapacağım yani. Ha, Kerem geldi bu arada arkadaşlar. Şunu bir iki kutuya tamamlayayım. Sonra size ID'mi vereceğim. İsteyenler beni arkadaşlar ekleyebilir. Ya Daryl ya yürü git. Bulaşma bana. Sen git babana bulaş. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlara yazın. Ben nasıl oynuyorum, güzel mi yoksa kötü mü oynuyorum diye. Bir de arkadaşlar işlerinizden en sevdiği karakter ne arkadaşlar? En sevdiğiniz karakter, onu da yazmayı unutmayın. El Primo çok kaşınıyor. Şuna bir kaşıyalım. Çok kaşınıyor.
Aa, ilk kez böyle bir ses duydum Jessie'den.
Onu robot da alabilir ama ben aldım.
Ah, tamam. Geldik işte yani.
Onunla uğraşsın. Ama o beni alacak.
Uy, Poco.
Canım azdı arkadaşlar. Yapacağım bir şey yoktu.
Ama
İnşallah jeton kazanırım. Hadi bakalım. Ya abi ya. Minnacık şey kaldı ya. Yeter. Neyse arkadaşlar. Durun ben size şey yapayım. ID'mi vereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada yazıyor bakın. Sahip olduğun ID diye. Orada arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Beni arkadaşınıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Davet gönderebilirsiniz. Ben de kabul edebilirim.
arkadaşlar videoyu durdurup hemen bir not alın. Öyle bizi yazın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve adınızı arkadaşlar aşağıya yazın çünkü biz yani bilemeyiz kim olduğunuzu.
Aynen. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Stars'ın ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın arkadaşlar ve abone olun arkadaşlar. Abone olursanız daha çok video gelecek. Bir de arkadaşlar videolarımın açıklamalarını da okuyun arkadaşlar. Çünkü bazen videoda belki duymayabiliyorsunuz bazı şeyleri. Ben orada açıklamada söylüyorum arkadaşlar. O yüzden açıklamaları da okuyun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Like atın, yorum yazın, abone olun. Bildirimleri açın. Bye bye.